Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, ne yapayım?
Zor olmadı değil mi gelmem? Bulabildin ama.
Yok, kolay buldum. Konum atmıştın ya bana.
Aynen, aynen. Ee, beklediğin gibi miyim?
Ya evet, fotoğraflardan bir farkı yok açıkçası ben.
Sen beklediğimden fazlasın.
Teşekkür ederim.
Valla e, ne içiyoruz, ne yapalım?
Ee, kahve var mı?
Kahve yok. Çarpıntılık yapıyor bende.
Ee, çay yapsak?
Çay da olmasın ya.
Ha, doğru, kafein diyorsun. Ee, soda falan var mı?
Kafein. Soda da olmasın da ben onun yerine şey düşündüm ya. Bira içer miyiz?
Tamam ya, bira içelim.
Tamam. Alo. Kadir abi. Bana abi üç tane Bomonti.
Ben de bir tane Bomonti alayım ya.
Üç tane daha Bomonti alalım abi. Tamam. Tamam abi. Biraz hızlı olursa. Biraz hızlı olursa. Sigara kullanır mısın?
Hayır, kullanmıyorum tütün ürünleri.
Vallahi ben de nefret ediyorum ya. İçenden de içtirenden de Allah bin belalarını versin.
Paket de galiba Merve'nin.
Merve?
<laughs> Hani giderler ya.
He, normalde hani sigara kullanmıyorum. Hani ağzım kokmuyor yani. Beni alıştırdılar da. <laughs> Şeklinde espriler yapıyorum.
Hoş.
Hoş ve güzel. Ee, nelerden hoşlanırsın?
Erkeklerden? <laughs>
<laughs> Ya ilişki konusunda ne düşünüyorsun?
Ya Tinder'dan tanıştık ama aslında ben düzenli ilişkilere karşıyım ya. Hani bir ilişkim olsun sevmiyorum. Sen?
Ben de kesinlikle öyle. Yani düzenli ilişki insanı böyle bayan bir tarafı var yani. Ne bileyim. Ben daha çok tek gecelik olması taraftarıyım.
Tek gecelik de değil Batuhan.
Çift gecelik mi?
Tek gecelik mi? Bana göre değil.
Yani yok, bir dakika, yanlış anladım beni. Yani öyle üç beş tane gece de olabilir. Yani hani
Üç beş gece mi?
yani hani bir birkaç ay da olabilir yani. Uzun ilişki değil mi? Bir ilişkiden beklentin ne?
Ya açıkçası hani ben ilişkilerden hiçbir şey beklemiyorum. Yani ben düzenli ilişkiye karşıyım. Rahat olamıyorum, hoşuma gitmiyor. Sen? Umarım değilsin.
Ben de ben de aynı şekilde. Yani düzenli ilişki çok saçma bir şey.
<laughs>
Yani her gün süt içebilmek için inek beslemeye falan benziyor ya.
Otis abi değil mi?
Otis abi.
Ve ne demiş? Ben artık pastörize süt içiyorum <laughs> demiş.
Ne demiş? <laughs> Ay, güzel, güzel.
Peki Otis abi falan demişken e, film izlesek mi ya biralarımızla birlikte?
Olur, olur. İzleriz. Nasıl bir film?
Ya ben korku filmleri çok severim, sen?
Ben de bayılırım. Korku filmi.
Korku filmlerine bayılırım. Aşk filmlerinden o kadar midem bulanıyor ki.
Aynen. Ya hiç sorma ya.
İzlenmiyor.
İzlenmiyor. Yani istiyorsan hemen açalım bir korku filmi şöyle güzel. Elm Sokağı Kabusu falan.
Ya Elm Sokak Kabusu'nu da izledim de daha böyle kanlı manlı bir şey izlesek ya, Wrong Turn'u izleyelim mi?
İzleyelim. Severim ya.
Ay! Ay kesti mi?
Kes.
Kesti mi?
Kesti. Kesti.
Ay! <laughs> Bakayım. Aa. Ay çok güzel. Aa. Ay çok güzel. Elini de tutmam ama.
Yok, sıkıntı değil, tutabilirsin elini.
Ay. Ay.
Allah. Bak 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 geliyor bak. Bak. Ulan kaç işte, kaç gerizekalı kaç ya.
Ya.
Kaç lanet olası kaç.
Ay. Kesti mi?
Kesti kesti. Daha kesiyordur, kesiyor. Kesiyor daha. Daha kesiyor. Aa bitti. Böyle mi bitecekti yani? Ne oldu şimdi?
Ay ölmedi mi?
Ölmedi.
Ay yaktılar gene mi ölmedi?
Bir, şimdi başka bir film çekeceğiz ayağıyla.
Aa.
Bu hesaplardalar yani.
Ha. Evet ya. Ay yüzüm gözüm kızardı gerçekten. Fenaydı yani.
Vallahi bir daha izlemeyelim böyle bir şey ya.
Ay Allah.
Bir daha izlemeyelim böyle bir şey. <laughs> Sen gerildin biraz.
<laughs> Seviyorum ama yani korktuğundan insan gerilir mi, sever mi yani?
Aynen. Bak ne diyeceğim ya, bir oyun oynayalım mı?
Öyle. Ne oynayalım?
Şişe çevirmece.
Şişe çevirmeci mi?
Evet.
İki kişiyiz.
Olur. Yani zevkli olur yani, hem tanışırız soru sorarak falan.
Tamam, şişe çevirmeci oynayalım.
Olur mu? Ben hemen bir şişe bulup gelirim.
Vallahi biraz damacana çevirmece gibi oldu ama <laughs> bunu bulabildim.
<laughs> Şişe de bayağı iyiymiş. Evet.
Aynen. Çeviriyorum bakayım.
Tamam.
Bu taraf soruyu cevaplıyor, bu tarafta soruyor.
Tamam.
Soruyorum. Ha, bana soruyorsun.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Oh.
<laughs>
O zaman
Şişenin üstüne falan oturmayayım da şimdi gece gece hiç uğraşmayayım.
<laughs> tişörtsüz oyna bakalım sen de oyununu.
Öyle yapmayalım ya çünkü ben üşüyorum yani. Ben de
Pantolonsuz oyna.
olur.
Boşa gitti.
Sana sana geldi ya.
Ha, bana mı geldi?
Ha, sana geldi.
Tamam.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Ama bak böyle hep doğruluk denmesin. Mesela üç defa hakkın olsun. Şu an iki tane kaldı, tamam mı? Cesaret demek zorunda olsun.
Tamam.
Ee, doğru. Kim seviyorsun?
Kimi mi seviyorum? Dikkat et, sadığımdır sadece kendime. Yeterli mi bu cevap?
Yeterli. Hemen bir daha çevirelim. <laughs> Dönmüyor ya. Sana geldi. Gene sana geldi. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Gene doğruluk diyeyim.
Doğruluk. Sonra bitti artık hakkın. Değil mi?
Evet, tamam.
Evet. Ee, peki. Evet. Ben soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk olsun.
Ama bu son yani. Bitti ondan sonra.
Tamam, bunda bu son.
Tamam. Ee, bugüne kadar mesela kaç tane erkekle falan birlikte oldun? Yani arkadaşın.
iki yüz falan.
Nasıl? <laughs> iki yüz mü?
Yani iki yüz tane boyfriendim olmuş olabilir.
Ha, baya
Boyfriend, flört.
baya baya iki, iki yüz yani. Evet.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Cesaret.
Ben soracağım şu an. Ben, sana geldi.
Cesaretlilik. Bana bir tek cesaretlik kaldı değil mi?
Evet. Mecbur cesaret. Ee, o zaman ne yapalım? Ee, beni öpebilir misin?
İlk buluşmada gerçekten böyle şeylere karşıyım ama oyun olduğu için.
Eyvallah.
Çok sıkıldık ya.
Ee,
Bayağı da geç oldu.
uykumuz da geldi.
Yani yapacak bir şey de kalmadı.
Ne yapalım, geçelim mi artık?
Evet yani ben artık gitsem iyi olur.
<laughs> Gitmek? Gitmek derken?
Yani hani evime gitsem, kendi evime.
Aa, olur mu ya? Bu saatte seni nasıl bırakayım? Gece saat bak bak bir, bir, bir buçuk oldu ya.
Ya yeni tanıştık ama şimdi hani kalmam falan pek etik olmaz.
Yok canım, sıkıntı, sıkıntı değil ya. Ne olacak?
Ya bilemedim ya.
Yabancı mıyız ya? Tanıştık.
<laughs> Çok tatlısın.
Değil mi? Sen de öyle. Ya ben vallahi seni salamam. Aklım sende kalır. Bugün bende kal.
Tamam ya, sen de kalayım.
Harbiden mi lan?
Hastasıyız dede.
Barıya bakalım. Barıya bakalım. Vallahi iyi oldu kaldığın ya. Yoksa cidden aklım sende kalacaktı.
Ya ben koltukta falan yatarım ya. Hani zaten seni de çok rahatsız etmem.
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi burada kaloriferler yanmıyor. Yani salon soğuk oluyor, anladın mı? Çift kişilik yataktayım zaten, daha rahat sıcacık yatarız falan filan. Öyle bir şey olur yani.
Ya canım çok iyisin ama hani etik değil ya.
Etiğini siktirtme lan!
Ya canım etik değil ya.
Ya neyse tamam bakalım. Biraz daha bira falan alır mıyız?
Ya daha fazla içmeyelim hani ertesi gün de hani daha bize sıkıntı yaşatmasın, başımız falan ağrır.
Anladım, anladım tamam. Ama son biraları içelim hadi.
Tamam ya.
Olur mu? Eyvallah.
Biraz kafam dandine oldu ya. Alkol dokunuyor demiştim sana.
Vallahi ben de biraz kötü oldum ya. Vallahi yani ben de biraz kelleye doğru gidiyorum. Yani ne güzel oldu değil mi bugün böyle oturduğumuz falan.
Güzel oldu ya. Keyifliydi yani.
Ben de hani uzun zamandır hani bir dişi eve, yani bir bayan eve gelmiyordu falan, yani iyi oldu.
Hmm, ben bir lavaboya gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım en iyisi. Ay, mesaj geldi ya.
Yansın geceler, pelin su geceler, bitince paralar nerede eler.
Yavru alayım seni, kulübe geçiyoruz. Ay gidelim ya.
Heh, geldin mi?
Geldim geldim. Yalnız Batucuğum ben eşyalarımı da alayım da.
Niye?
Her şey için de çok teşekkür ediyorum ama ben artık gideyim ya. Çok da geç oldu.
Nereye lan? Nereye?
Kalmayayım ya. Boşu boşuna kalmayayım yani. Ben şu an bir taksiye biner giderim. Bir taksiden de zaten bir taksi çağırdım şimdi.
Niye öyle oldu? Kalacağım demiştin.
Ya boşu boşuna şimdi şey yapmayayım. Seni de rahatsız etmeyeyim ya. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Yolculamayacak mısın?
Siktir git lan.